Yayınlayacağım. Öncelikle bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı alıyorum. Eğer zeytinyağı olmayan varsa o da normal bitki yağlarından katabilirler. Margarinle yapabilirler. Ama tereyağının tadı bambaşka oluyor. Çok güzel oluyor. Şimdi bunu eriteceğim. Ondan sonra irmiğimi karıştıracağım. Bu ölçüye yarım kilo irmik katıyorum. Şöyle 200 milimlik bardakla 2,5 su bardağı irmik katıyorum. 2 su bardağı süt katıyorum. Sütünü daha önceden ben şekerini erittim sütle beraber. 2,5 su bardağı şeker. Şekerini az katmak isteyen daha da azaltabilir. Bizi de katıyoruz. Güzel pembeleşinceye kadar kavuruyoruz arkadaşlar. İçine ceviz veya dolmalık fıstık katabilirsiniz. Ben ceviz katacağım. Biliyorsunuz dolmalık fıstık çok pahalı. Şöyle bir su bardağından fazla ben ceviz, istediğiniz kadar katabilirsiniz. Çünkü cevizli güzel oluyor, bol cevizli. Şimdi cevizimizi de katıp irmiğimizle birlikte kavuruyoruz arkadaşlar. Böyle bir gecede dinlendirin, daha da güzel oluyor. İrmiğimiz iyice yavaş yavaş pembeleşmeye başladı arkadaşlar. Pembeleşmeye başladı, iyice koku çıkmaya başladı. Şimdi sütünü katacağım. Ondan sonra sütünü çekene kadar kısık ateşte biraz daha pişireceğim. Şimdi arkadaşlar sütünü yavaş yavaş dökeceğim. Daha önceden şekerine erittiğim sütü. Bunu kapattım sıçramasın diye. Daha sonra açacağım altını. Ama buradaki kokuyu şimdi altını açıyorum. Biraz suyunu çektirmem lazım sütünü.
İşte arkadaşlar şu anda suyunu çekti. Sütünü çekti. Şimdi kabına boşaltacağım. Şöyle göstereyim. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu güzel tepsimize şöyle yayıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Biraz dinlendiğinde daha da güzel oluyor. Bir gece bekletin, daha güzel oluyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Gece çektiğim için biraz tam güzel göstermiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yoksa inanılmaz güzel bir görüntüsü var. İşte böyle.